Bütün bu bilgileri paylaşmış olmamıza rağmen
İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turan Çömez, Bursa'daki Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'ndan 36 öğrencinin LGS'de 500 tam puan aldığını iddia etti. Çömez, bu oranın Türkiye ortalamasının çok üzerinde olduğunu savundu ve durumu kamuoyuna sorgulattı. Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü iddiaların gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Resmi verilere göre Bursa genelinde 17 okuldan toplam 20 öğrenci 500 tam puan aldı. Bu öğrencilerin sadece ikisi İmam Hatip Ortaokulu mezunu. Açıklamada adı geçen okulun sosyal medya paylaşımında yalnızca Türkiye genelinde 500 tam puan alan İmam Hatipli öğrencilerin tebrik edildiği, okuldan bu kadar fazla tam puan çıktığına dair bir bilgi verilmediği belirtildi. Milli Eğitim Müdürlüğü Türkiye genelinde LGS'de 500 tam puan alan İmam Hatipli öğrenci sayısının 63 olduğunu vurguladı. Eğitimde spekülatif söylemlere karşı resmi kaynaklara itibar edilmesi gerektiği hatırlatıldı.